Günümüzde tüp bebek tedavisinde aslında iyi klinik uygulama diyebileceğimiz kural embriyoların 5. günde ve mümkünse dondurularak transfer edilmesidir. Embriyoların kaçıncı günde transfer edileceğine yine embriyoların sayısı, daha önce yapılan embriyo transferlerindeki veriler ve embriyoların kalitesi yönlendirmekte ve karar vermemizi etkilemektedir. Uygun olan çiftlerde özellikle 3. günde elimizde 4 ya da 5 adet en az kaliteli sağlıklı embriyo varsa 8 hücreli, o zaman biz bu kişilerin blastokist adını verdiğimiz 5. güne gitmesi için teşvik ediyoruz ve 5. gün transferiyle hem embriyoların daha iyi seçilebileceğini hem de gebelik şansının artabileceğini biliyoruz.
Küçük bir mucize için yanınızdayız. Kent Sağlık Grubu.